yedi Kasım iki bin yirmi üç Salı günü Türkiye geneli hava durumu. Yurt genelinde bulutlu bir hava hakim. Marmara bölgesi gündüz yirmi beş ila yirmi bir derece sıcaklığı arasında parçalı bulutlu. Gece ise on yedi ila on üç derece arasında, e, bir sıcaklığa sahip. Ege bölgesi yine bulutlu. Gündüz yirmi yedi ila yirmi üç derece arasında değişken bir hava sıcaklığı var. Gece ise on sekiz derece ile on bir derece aralığında yine değişken bir hava sıcaklığını mevcut. Akdeniz bölgesine gelirsek, Akdeniz bölgesi de yine bulutlu. Gündüz yirmi sekiz ila yirmi bir derece aralığında bir hava sıcaklığı mevcut. Gece saatlerinde ise yirmi derece ile on derece arasında değişkenlik gösteren bir sıcaklık mevcut. İç Anadolu bölgesi ise, e, genel itibariyle yoğun bulutlu ve gündüz yirmi iki derece ile on dokuz derece aralığında bir sıcaklık değişikliği var. Gece ise on iki derece ile dokuz derece arasında yine değişken bir sıcaklık mevcut. Karadeniz bölgesi yoğun bulutlu. Genel itibariyle gündüz yirmi üç derece ile yirmi derece arasında değişken bir sıcaklık var. Gece ise on yedi derece ile on iki derece arasında değişken bir sıcaklık mevcut. Yalnız Kuzeydoğu Karadeniz'de sağanak yağış mevcut. Burada hava sıcaklığı gündüz yirmi üç ila on iki derece arasında değişken, gece ise bir dereceye kadar düşen bir sıcaklık mevcut. Doğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu, gündüz yirmi iki ila on üç derece arasında değişen bir sıcaklık var. Gece ise sekiz dereceden sıfır derecelere kadar düşen bir soğukluk var. Güneydoğu Anadolu'da ise gündüz yirmi dört derece ile on altı derece arasında değişken bir sıcaklık. Gece ise on iki on üç derecelerden üç derecelere kadar düşen bir sıcaklık mevcut.